Değerli takipçiler, evinizde buzdolabı soğutmadığı zaman sizlerden ricam, üstüne bir basarak söylüyorum, klasik kronik, şu an bu videoyu izleyen bütün takipçilerimizin arabası var. Nasıl arabamızın bakımını günü geçirmeden yaptırıyorsak, günü geçirmeden de beyaz eşyalarınızın bakımlarını sizlerden ricam mutlaka yaptırın. Bakın dolabınızın eğer bakımı şayet olmayacak olursa, bakın gördüğünüz gibi şu an dolabımızın kompresörü çalışıyor. Yaklaşık buzdolabımız on iki on beş senelik bir buzdolabı. Bakın şu an şu motor çalışırken buradaki elimle gördüğünüz pervane çalışması lazım. Adeta çalışmıyor, dönmüyor, kilitlenmiş kalmış. Ve şimdi şöyle söyleyeyim. Siz buzdolabının arkasına baktığınız zaman şu şekil tertemiz pırıl pırıl görüyorsunuz. Fabrika buraya ne yapmış? Ara gözenekler yapmış hava alsın diye. Buzdolabımızı da şu şekil gördünüz. Yerine bakın, tertemiz pırıl pırıl. Ama bu şekil açtığımız zaman işte dolabın bakımı olur mu olmaz mı görüyorsunuz. Yani bakım gerçekten bir buzdolabının elektrik tüketimini yarı yarıya düşürebilecek kadar önemli bir şeydir. Hemen size şu şekilde göstereyim. Bu motor şu an hiç durmadan sürekli sürekli çalışıyor. Bu motor sürekli çalışırsa ne olur? Ya biz evde yokuz, sadece bir buzdolabı çalışıyor. Bir buzdolabı bu kadar elektrik tüketir mi? Evet. Şuradaki radyatördeki bu pislik olursa, şu fan çalışmazsa, şuradaki tozları gördünüz. Şunlar da eğer temizlenmezse bu buzdolabı ne yapacak değerli takipçiler? İster istemez, ister istemez hem çok elektrik tüketecek hem buradaki motorun yanmasına sebep olacaktır. Şu an şu dolabının motorunun yanması minimum bin T L, maksimum bin beş yüz iki bin T L'ye kadar çıkabiliyor. Çünkü kendinizi bir düşünün. Bir insanoğlu ne kadar koşabilir? Bir merdiveni yürüyerek en üst kata bir sefer çıkarsınız. İki sefer, üç sefer çıkarsanız ne olur? Sporcu değilseniz soluk soluğa kalıyorsunuz, nefes alamıyorsunuz. Bu dolapta nefes alamadığı zaman ya motor yanacak ya elektriği fazla tüketecek. Onun için sizden ricam, bir de bakın şimdi bu dolap bu şekil böyle e, bakımı yapılmamış olduğu halde bir de dolabın sağ taraf kapalı, sol taraf kapalı, arka tarafa doğru iteklemişsiniz. Yukarıdan da hava almadığı zaman bu dolap resmen Allah kimseye bir göstermesine bir insanın çatıya çıkıp kendini boşluğa atması gibi dolap intihar ediyor. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Evet, bu da bakımı yapılmış olan hali. Fan motorumuz da değişti. Şu an tertemiz, ışıl ışıl artık buzdolabımız çalışacak. Rahat bir şekilde elektriğini tüketecek. Gayet de güzel oldu.